Hepinize arkadaşlar, bugün Yuşa ve Doors 2'deyiz yine, görüyorsunuz. Doors 2 oynuyoruz yine. Evet, Doors 2. Yeni yaratıklarımız var arkadaşlar. Sineklerimiz yine var. Sinekleri siz de gördünüz zaten. Birinci bölümde göreceksiniz. Onlar da yine aynı şeyde var arkadaşlar. Şimdi şurayı açalım ve şuradaki şu lambayı alalım.
Kanka o
Şu lambayı alalım.
sinekler çok kötü ya.
Bu sefer sinekliği geçemiyoruz çünkü sinek aşırı zor.
Bir de speedrun. Kanka speedrun.
Bu sefer Yuşa
Speedrun bir de.
tamam. Heh, buldum. Onu da tak sen.
Bir de ben speedrun yapıyorum.
Ben takabiliyor muyum lan buradan, takabilir miyim acaba? Düşünsene Yuşa, ben buraya buradan takıyormuşum. Neyse. Bu lamba da arkadaşlar sanırsam bu lamba ne yapıyor bilmiyorum. Elime geliyor. İki tane var şu an. Niye bilmiyorum. Bunlar ne işe bilmiyorum hani. Can var. Canımız az değil. Şimdi bakalım. Değil arkadaşlar, 101'den devam ediyor. Yanlış yere gitti. Fısılma. Neredesin? Buradasın. Arkadaşlar ben bunu iyi bilmiyorum. Yuşa daha iyi biliyor. Ben de daha yeni öğrendim bu oyunda yani.
Kankam. Bir de nasıl daha iyi biliyorum kankam. İkimiz de aynı zamanda başladık. Ben de çok iyi bilmiyorum.
Bu sefer arkadaşlar bir şey fark ettim.
Bu kadar da bilgi sayılmam yani.
Arkadaşlar Yuşa bak görüyorsunuz. Arkadaşlar bu üzerinize atlayan yaratık. Üzerinize atlıyor. Burada var Yuşa. Evet. Geldik yine Yuşa'cığım bir yere. Bu senin eline benziyor. Tabi tam sayılmaz.
Hmm.
Yaratık geliyor galiba. Evet, yaratık geliyor yine. Yuşa neredesin lan? Tut oğlum, çık çık. Yaratık gitti, çıkabilirsin artık. Yuşa ne yapıyorsun? Yaratık gitti gitti.
Game şey yapıyorum. Hayır ya abi ya çıkamıyorum ki. Gelir yardım et. Ekranım şey oldu.
Yere mi gidiyoruz biz şu an? Yere gidiyoruz herhalde.
Hayır çünkü orası var. Burası gel.
Önümüzde bir kapı var. 108. Ay sinekler! Aa!
Hayır.
Hayır.
Nefret ediyorum sineklerden.
Ben yine öldüm. Abi ya öldüm kanka, öldüm ben.
Neredesin sen? Ben şimdi öldüm mü?
Hı hı.
Ben neredeyim ya? Göz var. Bakalım. Acaba bu her saniye arkadaşlar geliyor. Yani nereye gitseniz geliyor. Yok ol lan. Evet. Bakın önümde figür. Ooo, figür dostum merhaba. Yuşa nasıl öldüm ben ona hayret ediyorum ya.
Oğlum bu sinekler öldürüyor beni ya.
Hayır. Sinekler çok sıkıntılı. Yuşa'yı direkt geberttiler. 113. Al işte bu sahne. Ah. Aa!
Bir de sinekler.
Aynen öyle. Hayır. Abi çok sıkıntılar. Ne diyeceğim ya? Açılmıyor.
Abi de sinekler yok kanka.
Hayır. Hayır.
Şu anda.
Hayır.
Da.
ES ES ES.
<laughs>
Allah'ım ES'i. Evet, gördüğünüz gibi ölüş böyle. Böyle sizi bir sahne atıyor ve böyle ölüyorsunuz.
Hı hı.
Arkadaşlar pek de ES hoşlanmaz. Bakın zaten yazıyor, pek de hoşlanmaz. Son Yuşa'ya bir tur daha atacağız arkadaşlar. Daha video 5 dakika olmuş zaten. Onu da bir tur daha atacağız. Ondan sonra bitireceğiz Yuşa'yla beraber. Bu son turumuz olacak Yuşa'yla.
Kanka bir de ben sinekten kurtulmanın yolunu anladım kanka. Işık yakmadan gideceğiz sineklerde. O zaman hani ışık yok ya, ışığa gitmiyorlar o yüzden. Işık olan yerlere gidiyorlar sadece. O yüzden ışık yakmadan gidecek kanka.
Arkadaşlar Yuşa nasıl anladı derseniz ışığı attım.
Unutmadan.
Gördüğünüz gibi seni oraya hemen geldi.
O yüzden geldi kanka. Sinekler ışığı gördü, o yüzden geldi. Köyde de oluyordu ben aynısında.
Ama ne yapayım arkadaşlar, ben de göremiyorum.
Işığı açınca geliyorlar.
Sıkıntı orada. Karanlıkta ya arkadaşlar şöyle bir şey var.
Tamam da kanka olsun. Sonuçta mavi şey gözüküyor
Karanlıkta tamam işte onu sonra yapalım.
ya. Mavi yer gözüküyor ya.
Arkadaşlar şöyle diyeyim. Işıklar olunca arkadaşlar sinekler görüyor her türlü ışık olunca. Adam nerede onu anlıyor. Onun diye arkadaşlar ışık lazım olmaması lazım senin olduğu yerde. Ama olmasa bile arkadaşlar yine saldırıyorlar. Onu da bir şey diyemem. Ben zaten sinekle değil ES öldüm. Yani göze. Göz bana böyle saldırdı. Yükleme yanında arkadaşlar aynı şekilde, yani yükleme ekranını hiç değiştirmemişler. Aynı.
Kanka ne olacak tabii.
Arkadaşlar size 10 5 dakika 4 dakika bekletecek arkadaşlar. Onun dolayı da ya da 2 dakika en çok. Şimdi önümüze mağaza çıktı. Buradan şunu alabilirim ya da şunu. Ben şunu alacağım bir yes. Şimdi arkadaşlar şu an hazır vermesini bekliyorum. Yani onaylamasını bekliyoruz. Evet basalım. Arkadaşlar ölme ihtimaliniz yüksek, haberiniz olsun. Ölebiliriz yine biz her an Yuşa'yla beraber. Evet. Açalım şurayı. Lamba. Bunları arkadaşlar buraya takıyorsunuz. Sakın arkadaşlar bunları, bu jeneratör arkadaşlar aktif olmadan arkadaşlar şurayı kapı düğmesi, yani düğme çalışmıyor. Ve kapıyı açmıyor. Bu işlerini bulmanız lazım ve çakmak buldum şimdi bir tane. Şimdi bir tane daha parça ışık lazım. Parçası. Burada yok. Lockpick var gibi gözüküyor ya. Pısıldı yalnız. Şuşa pısıldı bu sefer.
Biliyorum.
Nereden anladım derseniz arkadaşlar. Çünkü pısıltı bana biraz uzaktan geldi. Onu da düşe geldiğinde oradan anladım.
Yok ben değil kanka.
Bir tane daha mı ışık lazım ya? Ben daha parça bulamadım. Ama burada bir tane daha var. Yine bir tane şey lamba. Farklı bir lamba çıktı yine. Başka şey yok ya. Ben bulamadım Yuşa. Var mı başka?
Ben oradan biliyorum.
Burayı açmadım şimdi. Aha buldum. Sonuncuyu da buldum. Çekip takayım. Çalıştıralım. Evet şu an bulduk. Dolabı aç aç buldum. Şimdi kapıya gidelim. Burası çok kötü bir yer arkadaşlar. Yani ben burayı sevmedim pek.
Yanlış yere gittiğinde. Ne gelecek buraya ama.
Ben taktik yapıyorum kanka.
Sen bir şey hatırlıyor musun?
Allah razı olsun diyor.
Hani mavi tane ışıltı vardı. Onun gibi dönüyor la bu da orada şeyde. Böyle ışına ışına geliyor. Bir şey buldum lan. Bu ne? Pil buldum la, pil pil. Pil buldum. Ne yapsın lan ya? Bir pil buldum. Bu ne işe yarıyor sen bilir misin?
Ben bilmiyorum kanka. Şeytanlara muhtemelen basıyorsun.
Ama pil çıktı. Bataryayı mı fulluyor? Ne yapıyorsa bu bir şey bataryası fulluyor herhalde. Bu bence bu elindeki büyük lambanın kesin. Yeni jeneratör mü? Bir şey çıkmadı.
Bir de şekil dedi.
Bu saklama dolabı bu.
Öleceğim bir de.
Lambanın bir tanesini buldum. Takıyorum işte bunu da. Taktım. Bir tane kaldı. Sonuncusu nerede? Bunu aç.
Burada bende.
Aha buradaymış ya. Görmemişsin sen bunu. Açmış
Bende oğlum bende. Ben sattım ben. Bir de kapıyı açmasana kanka. Bir şey fotoğraf çekeyim bir dakika. Bir de. Kapıyı açma, kapıyı açma bir dakika. Bekle.
Eles mi alacaksın?
Resim aldım. Tamam. Gel.
Yatı geliyor. Bir şey göremiyorum ya. Yaratık var bak.
Yaratık geliyor.
Yaratık mı geliyor?
Hı hı. Ne anlayamadım bu yaratığı burada. Yaratık değilmiş. Yaratık değilmiş bir. Sinekmiş kanka.
Nasıl gideceğiz şimdi oraya?
Işık yakma bir.
Anam buralar.
Bir eğil. Sessizce yürü. Ses çıkarmadan.
Tamam.
Ses çıkarmadan. Şşş.
Aa tuttu beni.
Tamam. Yardım ettim.
İyi değil mi daha fazla?
Gittim. Gel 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 Wither. Sessiz ol. Wither sessiz ol. Wither gel. Neredesin?
Ne?
Wither arkandayım. Wither. Gel Wither. Sessiz ol tamam mı? Şşş. Sessiz olmazsan öldürecekler kanka. Işık da yapmamız lazım.
Evet şu an bir şey yapmadan devam ediyoruz zaten şu an.
Kızı bana.
Biz gele gele terse gittik galiba. Biz de değildik biz bir dur.
Buraya gidiyor bak. Buraya ana geçiş var. Niye koşuyorsun sen?
Tamam biz de.
Ay. Ya yine mi, yeter ya.
Bir dur.
Ne?
Evet.
Can. Can lazım.
Bir dakika.
Ya bir saniye, beni birisi arıyor. Bir saniye şunu. Ay kusura bakmayın, birisi aradı beni. Onu arayıp duruyor arkadaşlar. Niye arıyor bilmiyorum. Araması daha iyi. İşim var şu an. Araması daha iyi. Bir dur canımı fullleyeceğim bir dakika. Hah. Suyun sesi geliyor ya çok fazla. Sen duyuyor musun?
Hı hı.
Evet, ilk defa böyle bir yerden geçiyoruz arkadaşlar. Bunlar tekli dolap. Yuşa. Yanlış odaya gittin değil mi?
Hı. Bir şey geliyor.
Sinekler.
Galiba.
Rush geliyor.
Hı.
Oy son anda.
Bir dur. Beni bekler misin kanka? Ben seni bulamadım hala. Bir dur.
Ben seni buldum bak ya buradan.
Bir dur ilerlemezsen. Hı.
Son anda var ya, dolaba girdim. Az kalsın ölüyordum lan. <laughs> Rushladı. Dolabı zor buldum.
Ben de. Koş. Koş. Bir koş kanka, kanka yanacaksın yoksa. Öldüm. Of, son bir saniye.
117. Abi çok korkuyorum Yuşa. Bu nasıl bir şeydir ya?
Ben neden korkuyorum? Allah'ım için kaç yaşına gelmiş adamsın.
Abi.
Bilir kaç yaşına gelmiş adamsın kanka. Bir şey, bundan mı korkuyorsun?
Kanka ağrı duyuyorum zayıf ya. Burası ne yok? Işık atayım mı? Ne yapsın, neredesin? Aha buldum.
Açayım mı? Geliyor.
Bir de ilk defa buraya geldik.
Geliyor.
Ve artık geliyor.
Yaratık geliyor bak. Dedim ben sana. Bak geliyormuş değil mi?
Hayır. Oh, tamam.
Önümüzde bir yer var.
Bir de gittikçe şeyin sesi yok. Bir gittikçe. Bir de gitme bir de. Figür var bir de burada. Figür var. Figür. Figür.
Ne yapacağız?
Öldüm.
Aa, ısırma beni ya.
Evet Wither. Figür burada. Wither figür burada. Wither.
Figürden geçmemiz gerekiyor herhalde. Figürün yanına geçmemiz lazım.
Figür geliyor. Yok gel Wither.
Oha, geziyor.
Geliyor. Wither.
Gel.
Geliyor Wither.
Geldi aynen. Görmüyor. Kör oğlum bu hala.
Evet oğlum hala kör. Geliyor Wither.
Arkasından gitmemiz gerekiyor. Acil düşüyor. Acil sol.
Hı hı. Wither tavanda bir de. Wither yardım et. Wither yardım et. Wither yardım et. Wither yardım et. Wither kanka. Acayip saçma öldüm.
Düş. Öldün mü?
Wither acayip saçma öldüm kanka. Ama acayip saçma öldüm.
Ben
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Kanka bu üstümdeki yaratık var ya. Üstümüze atlıyor.
Geliyor değil mi? Yaratık geliyor.
Geliyor bu arada. Ambush. Ambush geliyor.
Ya al şey mi olur?
Tekrar gir.
Bir daha geç hadi, bir daha geç. Bekleyeceğim yine. Burası kilitlendi. Gelmiyor herhalde. Aynen gelmiyor. Bitti.
Sinekler.
Bilir öleceğim. Şeye basma.
Düşün bir şey yok.
Tamam. Olması gerek yok ki.
Basma sonundayım bunlara.
Basmak zorunda değilsin. Ay zorunda değilsin. Ay zorunda değilsin kanka. Böyle bilirsin. Basarsın. Hala figürün sesi geliyor.
Ya şey bölümü değil mi bu, jeneratörü aktif etme değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Abi beni zorlayacak bu ya. Bu hala sesi geliyor, sana da geliyor mu?
Hı hı. Figürün hala sesi geliyor. Muhtemelen yakında kanka o yüzden.
Ya.
Arkanda kanka.
Ya ulan önüme geçiyor, arkama geçiyor, nereye geçerse geçiyor lan bu. Bak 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 bak, artistliğe bak. Ve git.
Bir de kanka onu epey'e basacağım. Epey'e basacağım. Gider gitmiyor ya. Neyse bir ben çıkıyorum. Okey mi? Yatmam lazım.
Öldüm öldüm zaten öldüm. Gerek kalmadı.
Hadi ben çıkıyorum böyle.
Dur dur. Video bitirelim de öyle çık. Videoyu bitireyim bir.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Yuşa'ya bayağı ilerledik ama maalesef ki yerimize rağmen yine de öldük. Yuşa figürü öldü. Ben ise göze göze öldüm.
Hı hı.
Yuşa nasıl düşünüyorsun bu oyun?
Ama yazdım.
Şimdi sen ne düşünceni alalım, düşüncelerini.
Kanka Doors 1'den daha iyi. Doors. Memor Doors çok kolaydı kanka. Doors 1 çok kolaydı. Doors 2 mükemmel.
Mesela arkadaşlar Doors 2 yani çok zor bir şey.
Çok zor.
Ama arkadaşlar sizden tavsiyem bunu deneyiniz.
Ama çok iyi.
Doors'un bu arkadaşlar yeni güncellemesi. Güncellemesine ikincisi geldi. Onu da sizin de oynamanızı tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay diyorum hepinize.